Derslerimize break komutuyla devam ediyoruz. Break, koparmak anlamındadır. Bir objenin belirlenen iki noktanın arasında kalan kısmını koparmak için kullandığımız komut break komutudur. Break komutunu buradaki break düğmesini tıklayarak çalıştırabiliriz. Modify menüsünden break seçeneğini seçerek çalıştırabiliriz. Ya da komut satırına komutun adı olan break yazıp enter tuşuna basabiliriz. Komutumuzu çalıştırıp uygulamaya başlayalım. Break komutunu çalıştırdığımızda komut satırında break select object iletisi çıkacaktır. Bu iletiyle koparılacak objeyi seçebiliriz. Örneğin biz bu çizgiyi seçelim. Break komutuyla belirlenen iki nokta arasını koparırız demiştik. Burada objeyi seçerken objenin neresini tıkladıysak o noktamız aynı zamanda birinci nokta olacaktır. Şimdi komut satırında bizden ikinci nokta isteniyor. Örneğin ikinci noktamız da burası olsun. Gördüğünüz gibi belirlediğimiz iki nokta arası koparılarak objemiz iki parça haline geldi. Break komutunu tekrar çalıştıralım. Obje seçerken tıkladığımız noktanın birinci nokta olmasını istemiyorsak eğer, o zaman köşeli parantez içinde burada gördüğünüz First Point seçeneğini seçmemiz gerekir. Bunun için F yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda artık bu obje üzerinde birinci noktamızı belirleyebiliriz. Örneğin birinci noktamız burası olsun. Şimdi de ikinci nokta isteniyor bizden. Örneğin o da burası olsun. Gördüğünüz gibi belirlediğimiz iki nokta arası yine koparılarak objemiz iki parça haline getirildi. Break komutuna devam edelim. Komutumuzu tekrar çalıştıralım. Örneğin bu sefer de bu objeyi seçelim. Şimdi de ikinci nokta isteniyor bizden. İkinci nokta olarak eğer objenin dışında bir yer tıklarsak birinci işaretlediğimiz noktadan itibaren objemiz kesilip atılacaktır. Örneğin biz bu çizginin ucunu geçip şuralarda bir yer tıklayalım. Gördüğünüz gibi objemiz birinci işaretlediğimiz noktadan itibaren koparılıp atıldı. Break komutunu tekrar çalıştırıp devam edelim.
Break komutunda koparma işlemi yapılırken yine saat ibresinin ters yönü geçerlidir. Örneğin bu çemberin iki noktasının arasını, bu çemberin doksan derecelik dilimini kesip atalım örneğin. Bunun için Object Snap düğmelerinden faydalanabiliriz. Birinci noktamızı seçiyoruz. Burası olsun. İkinci nokta için yine Snap to Quadrant düğmesini tıklıyoruz. Bu noktayı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi saat ibresinin ters yönüne doğru çemberimizin dörtte birlik kısmını kesip attık. Break komutunun hemen üstünde bulunan bu düğme Break at Point komutudur. Bu komut da yine bir break komutudur aslında. Bu komut ile objeler üzerinde herhangi bir parça almadan objelerimizi iki parçaya bölebiliriz. Örneğin biz bu yayımızı üzerinden parça almadan ikiye bölelim. İki obje haline getirelim yani. Bunun için şu anda komut satırında Break Select Object iletisi var. Örneğin objemizi seçelim. Şimdi Specify First Breakpoint iletisi var. Örneğin bu yayın tam ortasını seçelim. Snap to Midpoint düğmesinden faydalanıyoruz. Ve yayın ortasını seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu objemiz iki parçaya bölünmüş oldu. Bu şekilde objelerin üzerinden herhangi bir parça almadan istenen yerinden objeleri ayırabiliriz. Bu komut aslında break komutunun içindeki first point seçeneği gibidir.